Ukrayna Savaşı'nın başlangıcından bu yana ilk kez Amerikalı bir gazeteciyle röportaj yaptı. Putin, Kremlin Sarayı'nda yaklaşık 2 saat süren röportajda birçok konuya değindi. Ukrayna işgal kararı doğru muydu? Doğruydu dedi. Şimdi bunun için ayrıntıları Moskova'ya uzanıp öğreneceğiz. Ümit Nazmi Hazır'la röportaj nasıl yankılandı ve neler konuşuluyor? Bunun cevabını alacağız. Ümit, neler paylaşacaksın bu önemli röportajla ilgili?
Evet, önemli bir röportaj gerçekleşti. Çünkü Ukrayna Savaşı başladığından bu yana ilk kez Putin Batılı ve Amerikalı bir gazeteciye röportaj verdi. 2 saatlik bir röportaj sürdü ve Twitter'da 50 milyondan fazla bir izlenme sayısı içerdi. Röportajın yaklaşık 25 dakikalık kısmı tarihsel boyutuyla ilgili konuşmaya yer ayırdı Putin. Onun dışında tabii önemli noktalar ve demeçler vardı. Bunlardan bir tanesi Ukrayna'daki savaşı kendilerinin başlatmadığını iddia etti ve biz bu savaşı sona ermek için, sona erdirmeye çalışıyoruz dedi. Ve bu savaşı bir bakıma ilginç bir şekilde iç savaş olarak tabir etti ve Ukraynalıları hala Rus olduklarını belirtti. Bunun dışında hedeflerin hala tam gerçekleşmediğini ve nazisizleştirme sürecinin devam ettiğini Ukrayna'da belirtti. Ve aynı zamanda Ukrayna tarafını da suçladı ve geçen sene İstanbul'daki müzakerelerden çekilen tarafın Ukrayna olduğunu, anlaşmalara varıldığını fakat Ukrayna'nın ABD ve İngiltere'nin direktifleriyle anlaşmadan geri çekilip anlaşmayı çöpe attığını belirtti Putin. Onun dışında Kuzey Akım'a da değindi ve Amerika'nın bir bakıma dolaylı olarak Kuzey Akım'daki patlamalardan Amerika'yı suçlu, sorumlu tuttu ve hala Kuzey Akım'ı çalıştırmaya, devam ettirmeye bu projeyi hazır olduklarını belirtti. NATO'ya da eleştiride bulundu ve NATO'nun 5 kez söz vermesine rağmen, genişlememe sözü vermesine rağmen 5 kez genişleme dalgası yürüttüğünü ve bir noktadan sonra artık sabrımız taştı dedi Putin. Onun dışında açıklamalarından en önemli bana göre noktalardan bir tanesi müzakere konusuydu. Müzakerelerin er ya da geç devam başlayacağını söyledi ve Rusya tarafının müzakerelere hazır olduğunu belirtti. Bir bakıma biz artık savaşın bitmesini ve Ukrayna ile müzakerelere başlamak istiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri bu konuda adım atmalı şeklinde bir açıklaması oldu Putin'in. Genel olarak ana noktaları konuşmasının bunlardı.
Ümit Nazmi Hazır'dan aldık ayrıntıları.